Işınlanan adam. Bu adam ışınlanıyor. Bakın. Bakın bu adam ışınlanıyor her yere. Hile arkadaşlar bu adam. Bu adam her yere ışınlanıyor. Bakın şöyle göstereyim size. Bakın bak böyle ışınlanıyor arkadaşlar her yere. Yani bir hile bir adam. Bak. Hile, hile adam. Bakın. Yakalanınca bizi kurtarıyor. Yani hızlı hızlı yanında mesela bir kişi varsa, ben ikimiz de ölüysek ikimizin yanında da hızlı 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 ışınlanıyor böyle. İkimiz de kurtulalım diye. Bildiğiniz hile arkadaşlar bu adam. Bakın şimdi katil buraya geldiği an bakın başka yere ışınlanıyor. Hatta ters düştü lan buraya. <laughs> Bu ne oldu lan buna?
Bazen oluyor.
Bakın böyle oldu. Yani görmüş olduğunuz gibi bu adam tam bir hile. Şu an katilden sağ kurtul diye bir oyun var. O oyundayız. Bak şu aşağıda katil var. Adam anında her yere ışınlanıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bu adamı gördüğünüz anda raportlayın. Evet. Görüşürüz. Bay bay.